Birazdan bakış atacağız. Şimdi konumuz Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş'la devam edelim. Hoş geldiniz Tonguç Bey.
Merhabalar, hoş bulduk, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Evet, küresel piyasalar biraz e, galiba kritik bir seviyede. Dolar T L'ye de bu hafta çok da iyi başlamadık diyebiliriz T L bazında bakarsak eğer. Genel piyasaları, küresel piyasaları bu süreç içerisinde nasıl değerlendirebiliriz?
Şimdi geçen hafta tabii çok e, hani bu değişimin esas nedeni Fed'in, yani Amerika Merkez Bankası'nın e, toplantısı sonrasında Powell'ın açıklamalarıyla birlikte de e, hem beklenen bazı e, ekonomik dataların revize edilmesi, yukarı doğru enflasyon, büyüme, kişisel harcamalar gibi, hem de beklenen enflasyon e, sonrasında faizin daha kısa süreli e, bir aralıkta arttırılabilme ihtimalini gündeme gelmesi ve bunun da e, güçlü bir dolar, açık konuşmak gerekirse, yani şahin piyasa ağzıyla konuşursak daha şahin bir duruşu ifade ettiği gibi bir izlenim yaratıldı ve Perşembe Cuma günü aslında bunun kısmen izlerini, belirtilerini görüyorduk. Ama Cuma günü de bir diğer aslında Fed Başkanı diyebileceğimiz, yani bölgesel Fed başkanlarından Bullard'ın bu toplantıda varlık alımını azaltma gündeme geldi, konuştuk gibi açıklamaları ve faizlerle ilgili de özellikle daha kısa sürede bir artış beklenebilme ihtimaline yönelik söylemleriyle ben buna Pandora'nın kutusunun aralanması diyorum. Yani o uzun süredir piyasanın desteklendiği ve salgın süresince de piyasanın faydalandığı dönemden bir nebze bol likiditenin sağladığı o fiyatlardaki düzeltme ki bugün kripto paralardan borsalara, işte bazı emtialara kadar bunları görebiliyoruz. E, bu düzeltme dönemine doğru girildiğini görüyoruz. Tabii bu aşamada e, yani gelişmekte olan ülkeler içerisinde T L'yi değerlendirirsek burada da dolara karşı kısmen bir değer kaybı yaşanıyor. Diğer para birimlerine baktığınızda da bu söz konusu. Ama sabah saatlerinde açıkçası yani kur bir tarafa, hani bizim borsada da bir satış dalgası oldu ama yabancı yatırımcıların Türkiye'de aslında hem kur tarafında hem e, ya da dövizde diyelim, borsada hem de tahvil piyasasında sınırlı sayıda olmaları şu an için e, bence Türkiye içindeki piyasaların dalgalanmasının çok müsait bir ortam sağlamıyor ve giderek böyle düşük marjlarda, düşüşlerde, çıkışlarda e, daha dar bir aralıkta seyretmeye devam ediyoruz. Dolayısıyla çarşamba gününden bugüne bir değişim var. Bir süre daha devam edebilir. Ne zamanki varlık alımlarını azaltıyoruz der Amerika veya Merkez Bankası Amerika'da, o zaman bu beklentinin de sonuçlandığı ve piyasanın aslında benim düşünceme göre daha sağlıklı bir döneme girdiği. O da nedir? Yani aşı çalışmalarıyla sosyal hayata dönüş sonrasında desteklerin piyasadan çekilmesi ve ekonomilerin normal işleyişine devam etmesi süreci.
gerçekleşir. Benim kanımca daha sağlıklı bir sürecin başlangıcını ifade ediyor. Çarşamba günkü Fed açıklamaları veya Cuma günkü Bullard'ın açıklamaları. Ama piyasalar o spekülatif aldıkları pozisyonları realize ediyorlar. Borsalarda realize ediyorlar. Petrol dışında belki altını da katarsak orada realize ediyorlar. Kripto paralarda realize ediyorlar. Ve dolayısıyla o normalleşme sürecinin sancılarını da demeyelim ama fiyatlamasını bugün de dahil olmak üzere yaşamaya devam ediyoruz.
Peki Borsa İstanbul'a bakarsak eğer yabancı girişlerinde sanki azalma görüyoruz. Bir de bugün e, özellikle e, Fatih Dönmez'in de yaptığı bir açıklama vardı. Y G sertifikaları bugün İstanbul'da enerji borsasında artık işlem görmeye başlayacak. Genel bir borsalara bakış atarsak artık bu süreç içerisinde enerji, özellikle yeşil hisselerin artma ihtimalini konuşabilir miyiz?
Şimdi şöyle, zaten e, yanlış e, bilmiyorsam yani son bir buçuk yıl içerisindeki hani halka arzlara baktığımızda da e, genelde enerji e, ağırlıklı, gıda da vardı içerisinde ama enerji kaynağı ağırlıklı bir e, halka arzlar, yani borsaya yeni katılan şirketler. Bunların da birçoğu aslında yenilenebilir, e, daha modern enerjiyi e, bizlere sağlamakla yükümlü olan diyelim veya faaliyetleri bu yönde olan şirketler. E, Dolayısıyla önümüzdeki dönemde aslında enerji e, sektörü e, baktığınızda mesela enerji sektörü, madencilik sektörü, e, yeni baktığımızda hani Türkiye'nin gelişimine katkı sağlayan, hatta inşaat tarafı da yani proje bazlı düşündüğümüzde ön plana çıkabilecek sektörler. Ama borsa genelinde düşünürsek e, bir kere bin dört yüz seviyesini teknik olarak biz psikolojik bir eşik olarak görüyorduk. Cuma bunun altında bir kapanış gerçekleşti. Bugün de aslında bin üç yüz seksenlerin altına doğru bir gerileme yaşandı ama biraz önce yayına gelirken e, o geri çekilmelerinde piyasa tarafında alışla karşılandığını görüyoruz. Bu da aslında şunu ifade ediyor. Evet, dünyada bir satış dalgası borsalarda da yaşanıyor. E, Türkiye'de de bunun etkilerini işte bin dört yüz elli seviyelerden görüyoruz. Ama Borsa İstanbul'da sektörel değişimler de oluyor. Yani e, gıda, sağlık ve e, teknoloji gibi e, salgınla büyüyen sektörlerin şimdi e, ulaştırma, turizm, hizmet sektörüne iş yapan veya buraya bir yedek parça diyelim veya ürün satan e, kurumların da Borsa İstanbul'da tekrar ön plana çıkması veya petrokimya gibi e, dünyanın büyümesinden nemalanmaya çalışan sektörlerin Borsa İstanbul'da daha ön plana çıkacak bir düzene doğru da geçiş olduğunu ben düşünüyorum. O açıdan e, evet, yani biz de dünyaya ayak uydurmaya devam edeceğiz büyük ihtimal borsa tarafında ama sektörel ve hisse bazlı değişimlerin, yani değer değişimlerinin de borsada yakından takip edilmesi gerekiyor. Dolayısıyla salgın tamamen olmasa da kısmen geride kaldığında E, fiyat düzenlemeleri olacaktır. Borsalarda da sektörel değişimler olacaktır. Bunu da yatırımcıların unutmaması gerekiyor.
Altın dersek eğer geçen hafta son on beş haftanın en düşük seviyelerini gördü. Bu haftaya da yatay bir seyirle başladı. Altının gidişatını ne yönde konuşabileceğiz? Bir süre daha bu oynaklık altın cephesine devam edecek mi yoksa bu hafta yatay bir şekilde kapatır mı?
Şimdi ons altından bahsediyorsak altı gün içerisinde tepeden dibe, yani işte bin yedi yüz altmış üçlere bin dokuz yüz ikilerden geldiğini aşağı yukarı baktığımda şöyle bir yüz otuz beş yüz kırk dolarlık altı günlük düşüş var ki bu ons altın için çok net sert bir geri çekilme. Burada da şunu görüyoruz. Demek ki burada da bir spekülatif pozisyon taşıması söz konusuymuş. Son dokuz on aydır çok böyle para girişi olmadan yükselişler gerçekleşse de Fed'in bu hamlesi sonrası, bu söylemleri sonrası orada da bir kar satışı geldiğini görüyoruz. Ben bin yedi yüz altmış beş doları ons altında önemsiyorum. E, oranın üzerinde kaldığımız sürece bin sekiz yüz on, iki yüz günlük ortalaması veya bin sekiz yüz yirmi yukarıdan gelen, yani iki bin yetmiş ve bin dokuz yüz altmış dolarlardan gelen trendin, çizginin veya düşüş trendinin e, altındaki o yükseliş fiyatına kadar bir tepki hareketi bekliyorum açıkçası. Ama yılın geri kalanında aşağı yatay böyle bir ons altın beklentisi de güçlü dolarla birlikte devam edecek gibi gözüküyor. Gramı değerlendirirsek, kuru biraz önce konuştuk ama orada özellikle bin yedi yüz, e, düzeltiyorum, yedi yüz, yedi seksen e, ve özellikle mesela sekiz aralığından sonra o sekiz yetmiş ve dokuz aralığı, e, yani şu an bu sabah e, test ettiğimiz sekiz yetmiş sekizin üstündeki sekiz seksen ve dokuz aralığına doğru e, eğer dolar güçlenmeye devam ederse endeks bazlı bir yükseliş olabilir. Ama bunun böyle çok günlük e, fırlayışlarla değil, sert hareketlerle değil, biraz daha kademeli, yavaş yavaş olması beklenebilir. Eğer toparlanma T L kaynaklı olursa tekrar yedi elliler, e, düzeltiyorum orada sekiz ellilere doğru bir geri çekilme olabilir. E, bu durumda kurun çok aşağı gelmeyeceğini, ons altında çok yukarı gitmeyeceğini düşünerek gram altın değerlendirmesi yapmak lazım. O zaman da dört yüz doksan üç, işte e, dün ve evvelsi gün gördüğü ya da cuma ve perşembe günü gördüğü e, o kritik elli günlük seviye e, ve bunun üstüne hareketler ön plana çıkıyor. O zaman ne yapacağız? beş yüz T L üstünde ise gram altında da yükseliş beş yüz ona kadar olabilir. Altında kaldığında da dört yüz doksana doğru bir geri çekilme ve bir süre dört yüz seksen beş ile beş yüz yirmi T L arasında bir gram altın fiyatına alışmamız gerekiyor. Bu hem kur hem de ons altın fiyatlamasından dolayı olacaktır. Dolayısıyla çok sert yükselişler ve sert düşüşler bu aşamadan sonra e, altında da beklemediğimi ifade etmem gerekiyor.
Peki gümüşü nasıl konuşacağız? Ee, küçük bir kayıp da yaşıyor gibi, gümüş cephesinde de kayıplar gördük gibi bu süreç içerisinde gümüş de yine e, çok oynaklık e, görmeden stabil bir şekilde ilerleyecek mi altın gibi, yoksa bunda gümüş cephesinde daha farklı bir senaryo görebilir miyiz?
Şimdi gümüşte hep şunu söylüyorduk. Yani altın düşerse gümüş de evet düşer.
Hı hı.
Yükselirse beraber yükselirler. Ama korelasyon biraz daha gümüş lehine olabilir. Neden? Çünkü sanayi tarafında gümüşün kullanılma e, şeyi, ağırlığı oranı diyelim altından daha fazla.
Hı hı.
Veya dünya büyüme ivmesini işte Çin'de yüzde on, Amerika'da yüzde yedi, Almanya'da yüzde dört, Japonya'da yüzde dört gibi küresel anlamda belki yüzde beşin üzerinde bir büyümeyle gidecekse o zaman gümüş bir nebze ön plana çıkmaya devam edebilir. Fakat son değişkende, yani F E D sonrasında gümüşte de alınan spekülatif pozisyonların ben bozulduğunu düşünüyorum. Onun için orada yirmi beş dolarlar önemli. Ee, belki altında bahsettiğimiz yatay aşağı doğru hareketi e, gümüşte yatay zaman zaman yukarı yönlü e, bir yılın ikinci yarısında deneyebiliriz. Burada da sanki yirmi beş ile yirmi sekiz dolar arasına sıkışacak gibi gözüküyor gümüş. Hala altına göre daha şanslı ama benzer e, dinamiklerden etkilendiği için onun da yükseliş potansiyelini e, büyüme kaynaklı olsa da otuz dolarla sınırlı kalmasını beklemek daha doğru olacaktır diye düşünüyorum.
Peki Tonguç Bey, aktardığınız bilgiler için çok teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar, iyi günler diliyorum.
Evet, e, Ahlatcı Yatırım Genel Müdür Yardımcısı Tonguç Erbaş bizimleydi.